Herkese merhaba dostlar, ben AloneMeerkat. Bugün Şıpıdık'la beraberiz. Kendisi benim arkadaşım olur.
Aha.
Neredesin Şıpıdık?
Şu an şeyde doğduk ya, bir tane jeneratörün yanında.
Bu yeni map, sen görmedin daha.
Görmedin mi? Allah Allah, yeni mi geldi?
Aynen. Aynen. Allah geliyor.
Bende. Yo, bende değil.
Bende. Ama kaçtım.
İyi. Ben devam ediyorum o zaman. Ben bizde galiba.
Evet. Yo, geri dönüyor. Sürekli benim buralarda takılıyor.
Tamam, devam ediyoruz.
Bir eve doğru geliyor.
Oğlum o ne lan? Ne yaptı bu?
Kanka o böyle yerden bir şey çıkartıyor. Kılıcını yere koyduğunda kaçacaksın.
Evet.
Sağa sola.
Bizim buradaydı. Şimdi kaçıyorum. Nokta nokta.
Şu sen değilsin de.
Görüyorum şu an. Benim bana yakın. Bana yakın.
Kaçıyorum ben. Bana yakındı ya.
Yok. Abi bende. Ya yapma ya.
Kaç kaç kaç.
Kaçırdı. Kanka bende ya. Yedim. Asacak beni.
Tamam. Tamam. Çırpın çırpın çırpın.
Wiggle wiggle wiggle.
<laughs> Wiggle wiggle wiggle.
Astı beni. Şu an nereye gidiyor? Sende değil de bir tane kızın yanına gitti.
Onda. Da onu kovalıyorken ben seni alırsam sıkıntı olur. Biraz daha bekle.
Şu an
Biliyorum biliyorum, orada görüyorum ben de.
geliyor. Ha tamam.
Bana geliyor.
Döndü. Döndü döndü.
O buraya bakıyor hala. Ha.
Evet, bakarak dönüyor bu arada. Geliyor.
Alacağım ben seni bundan sonra ya. Yaralamayalım seni şey. Heh, onu gördü. Kaç kanka sen. Ben damage.
Geliyor geliyor.
Kaç.
Oğlum ne? Ne oldu lan öyle?
Bu kamplayacak ya.
Ben gittim. Geçmiş olsun.
Space space space. Hala sana mı bakıyor?
Yo bana bakmıyor şu an. Adamı kovalıyor bizim.
Kanka şu bıraktığı şeye değme, sağdan kaç. Sağdan kaç. Kaç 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 kaç.
Benim pek yaşama ihtimalim
Sana geliyor, sana geliyor.
yok pek benim.
Bana geliyor.
Yo döndü evet. Kendime neyle can basıyordum ya?
Kanka onun için şeyin olması lazım. Medkit.
Medkit'im var. Var med.
Sağ kliğe basılı tut.
Heh tamam basıyorum. Unutmuşum ya.
Dodge Master. Hayır, sıkıştım.
Kaçamayacağız ya herhalde.
Tamam tamam, ben iyi oyaladım. Siz birbirinizi iyileştirin. Aa, beni şeye yolladı. Kafese yolladı.
Ne oldu? O muhabbeti bilmiyorum ben.
Ya işte gel beni kurtar.
Ha.
Kanka kancaya asmıyor. Direkt olduğun yerde seni asıyor işte. Öyle düşün.
Dur bakayım. Bir hareket şu var.
İyileş.
Gördüm.
Bize geliyor.
Size mi geliyor?
Ya.
Kurtardım sizi.
Kurtardı beni de. Bırakmıyor ki peşimi.
Ben bir jeneratör yapayım bari ya.
Hadi yürü. Kanka sana geliyorum yanlışlıkla, dur. Tamam yapma ya, dur.
Jeneratör yapıyorum.
Yapma.
Allah! Eyvah eyvah eyvah.
<laughs>
Gördü beni. Kanka ben gittim galiba, görüşürüz.
Bana da geliyor olabilir. Ay, sen misin? Kaç. Kaç. Koş koş koş.
Kaçırdı.
Koş.
Koş koş. Ya kanka çok hızlı ya.
Kaç kaç. Kaç kaç. Tamam. Uzaklaş ondan, map'in sonuna git ya.
Abi öyle yapıyorum zaten de. Şerefsiz görüp duruyor.
Okul otobüsünü gördün mü?
Aa, bizimkiler beni hilliyor şu an.
Bizi Allah. Allah bizimkiler patlattı şeyi. Biliyor şu an yerimizi.
Kanka ben patlattım, gördün mü? Görmedim.
Yok görmedim. Şu an adamı görüyorum ama.
Ben okul otobüsünün oradayım. Map'in diğer ucundayım. Bak onu düşürdüğünün diğer tarafındayım.
Ha ben de yakınım o zaman sana.
Sarı okul otobüsünü görüyor musun?
Dur bakayım. Traktörü var onu görüyorum ya. Traktörün oradayım ben.
Yok ya onu.
Adamı gördüm şu an bir eve girdi.
Ben dur ben onu.
Kaç jeneratör yaptık? Oo bir tane mi yaptık daha ya?
Ya hep başlattım ben de. Hep patlatmış.
Evet ben de ben de.
Bizi iyileştiriyoruz birbirimizi.
Bana yakın. Abi nereden görüyorsun ya? Kaçıyorum şu an.
Kaç kaç.
Çok hızlı kanka ya. Allah.
Kaç ölemezsin şıpıdık.
Kanka benim selamı okutacak birazdan.
<laughs>
<chuckles> Yine sana kaldık.
Map'in diğer ucuna doğru gelirsen bak iki kişiyiz burada kurtarırız.
Ben bir tane olmuş jeneratör var onun oradayım. Bıraktı beni bu arada.
Tamam saklan sen biraz.
Benim medkit'im var kendime bir heal'leyeyim.
Aynen. Kullandın mı hiç?
De böyle gitmez.
<laughs> Böyle gitmez.
Böyle gitmez.
Bak kanka şimdi jeneratör yapacağız. Onun oradayız, tamam mı?
Tamam.
İzle.
Aa yakınsınız bana. Ben de hemen orada sağdayım zaten.
Dur iyileştirelim sen o zaman. Neredesin?
Oğlum neredesiniz lan? Burada gösterdi.
Hayır ya, o arkalarını gösteriyor, ileride yok.
Aa otobüsün oradayım ben şu an.
Aynen ben de oradayım.
Kanka bu map çok büyükmüş.
Gel gel. Büyük ya, o kadar değil oğlum. Aynen sağ yap, sağ yap.
O,
Yani.
oğlum jeneratörün oradayım bak bak.
Ha gel gel. Dur dur dur.
Gel buraya gel.
Sonra şu jeneratöre başlayalım ikimiz hemen.
Evet evet.
Arkada da adam yapıyor bir tane jeneratör.
Ben burayı yeni gördüm bu arada.
Gel gel. Diğerinin peşinde hemen yapalım şimdi.
Ya yapma.
Kanka ya oğlum ya. Çok beklettim, çok beklettim. Sorry.
Neyse hala onun peşinde de.
Asıyor onu.
Onun ilk asılışı galiba. Biraz beklesin. Jeneratörleri yapalım. Hızlı yapıyoruz zaten. Aynen ilk.
Aha bir tane o yaptı, bu da bitiyor.
Aynen. İşte dedim ya arkada bir tane yapıyor diye.
Bir tane kalacak. Aynen aynen. Aha topuk topuk topuk.
Bak hala orada, bak görüyoruz benim şey sayesinde.
Evet evet gördüm. Evet o şey skill bayağı iyiymiş ya. Neyse artık.
Kamplıyor ya, kamplıyor ya. Hepimiz biriz diye biz. Onun peşinden giderse ki gitti. Jeneratör yap, jeneratör.
Bulursam yaparım da işte. Ha bizim herif topallıyor kaçıyor. Kanka neyse.
Yok ya, kesinlikle bırakmıyor adamı ya.
Bırakmıyor mu?
Bırakmıyor, şuna bak nasıl kamplıyor bak. Jeneratör yap.
Ya benim çok gidesim yok zaten de. Bir kere daha asılsam ölüyorum çünkü ya. O da farkında büyük ihtimalle yenilecek yani. Bir tane jeneratör kalmış. Herhalde o yüzden mi kamplıyor? Bilmiyorum. Yapıyor musun sen şu an? Aa burada jeneratör var. Ben başladım bir tane.
Helal. Helal. Biz kaçırdık adamı.
Tam beni görmüyor. Ben jeneratöre başladım. Abi bana geldiniz ama. Ha hillememi mi istiyor? Ne istiyor?
Kaçtım.
Kanka onu biraz oyalasana be.
O adamın peşinde, adamın peşinde.
Oyalayabilme ihtimali var mı?
Kanka ben o şeye gidiyorum.
Ha tamam o zaman. Bize geliyor.
Hayır bana geliyor.
Sana mı geliyor? Bize doğru gelmesin.
Bana geliyor. Siz neredesiniz?
Ben sıçtım.
Sana geliyor galiba.
Sıçtım bezgit.
Sana geliyor galiba.
Yok beni saldı.
Beni de saldı, ben o jeneratör yaptığımız yerdeyim. Gel de hille beni.
Hangi geliyorum. Otobüsün oradayım ben.
Aynen. Dur geliyorum ben de otobüsüne. Ha sağ otobüsün diğer tarafındayım, geliyorum. Bekle.
Tamam geldim.
Hah. Çabuk hille şurada.
Face'i kaçırmazsak iyi.
Kaçacağız kaçacağız.
Bak sen de bağıracaksın şimdi.
Bir tane jeneratörü yarıladık bu arada. O en son o astığı yer var ya son adamı.
Ha.
Hani kurtardınız. Oraya yakın bak.
Aha.
Yarıladık onu. Birlikte yapsak bitiririz yani. Bak şuradaydı. O aralarda bir yerdeydi.
Tamam biliyorum soldaki. Ha şu gel.
Heh aynen. Onu yarıladık ya. Yarıydı en son.
Tamam vurmuş yine de bitiririz.
Oo. Evet.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Nerede ya?
Burada. Bende.
Yapayım mı ben şunu yapayım ya devam edeyim.
Yok dön yap yap devam devam devam. Dur yap.
Hayır lan yakın.
Hayır hayır ben.
Yapma.
Evet kaç.
Görmedi beni. Kırdı ya şeyi kırdı.
Ya bir şey olmuyor o zamanla harcıyor.
Allah! O nereden çıktı?
Kaç lan.
O nereden çıktı oğlum öyle? Allah sıkıştım.
Ben yine otobüsün oradayım kanka.
Oğlum. Bende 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 bende.
Kaç.
Tutturamadı.
Abi bir medkit bulmam lazım benim çok serisinden ya.
Bende ben senin killerim de beni saldı bu arada.
Otobüsün oradayım.
Ama şu an gelemiyorum bir saniye.
Otobüsün oradayım.
Bir dakika bizim adamı hilleyelim.
Size doğru geliyor. Oğlum sizin adam illenmiş zaten.
He evet. Bana yakın.
Şey kullanamıyorum ya.
Kanka.
Özelliğimi kullanamıyorum. Gel kurtar beni.
Geleceğim geleceğim. Yakın da bana o yüzden gelemedim. Yürüyorum şu an.
Koş koş başkasının peşinde oğlum. Birine vurdu o.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Gördüm. Gel.
Aa bende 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 bende.
Gel bana buraya gelme. Buraya gelme. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Lan.
Döndüm geri. Dur ya dur.
Lan geri. Ay bıraktı seni gel. Gel otobüse gel. Gel otobüse gel.
Nasıl bıraktı oğlum beni?
Bıraktı bıraktı.
Niye bırakıyor bu?
Gel. Gel şurada bir hilleyelim birbirimizi.
Allah Allah. Adam bir tane vurup bırakıyor. Gel.
Ha yap. Tamam hadi. Senin eşeğin şey olsun.
Adam süründürmeyi seviyor galiba.
<laughs> Aynen. O bir taneyi bitirirsek göstereceğim ben ona.
Oğlum ne oluyor lan?
Ya adamın özelliği kanka. Geliyor gel.
He özelliği değil mi?
Geliyor. Kaç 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 sen.
Nereden? Nereden? Kanka oha 3 kişi adam getirmiş bize resmen ya.
Kaç.
Ya bir tane jeneratör var onu da yapamadık hadi ya.
Ben gidiyorum o jeneratöre.
Evet ben de gidiyorum şu an. Ama ben ses çıkartıyorum acaba salsam mı?
Yok yok yok.
Yapıyoruz biz jeneratörü şeyle biriyle gel. Onu kovalıyorken gel. Gel. İyileştireyim, iyileştireyim.
Geldim geldim geldim. Gel gel yapalım şunu yapalım ya. Hemen seri yapalım bence. Onu asar çünkü şimdi.
Onu atarsa ölecek ama. Direkt bize gelecek.
Ölsün ya. Sal. Yapacak bir şey yok çünkü. Bitirelim kaçalım.
Dur.
Let's go.
Bak ona gelecek. Bence diğerine gidelim.
Hangisini?
Dur geliyor geliyor. Dur gelme. Jeneratöre doğru geliyor.
Kanka ben öleceğim bu arada ya. Beni görüyor ya.
Ben ta diğer kapıya gidiyorum. Allah. Fena astı.
Kaçırdı.
Kaç.
Ya kanka ya. Ben biliyordum ya. Biliyordum böyle olacağını.
Şey açtı ya. Tek atacak şimdi, yaralanma yok.
Aha belki astı beni ya.
Adam diğer kapıyı açtı. Kaçtı abi, buraya gelecek.
Evet.
İyi tamam, ben de kaçtım.
Sen de kaçtın mı?
Aynen. Çok oyalandı, kaçtım ben de. Şıpıdık.
Ben gittim abi.
Şıpıdık.
<chuckles> Yine olan bana oldu. <chuckles>
Yine olan sana oldu. <laughs> Şıpıdık öldürmeli.
Ama çok erken iki kere asıldım ya.
Evet.
Ondan sonra bayağı bir süre asılmadım da.
Ama uzun zaman oldu o yüzden ya. Güzel oyunda olsun.
Evet. İyi kazandık ya.
Aynen.